Kapsamında birazdan gerçekleştireceğimiz dışına saygılarımızla hoş geldiniz.
Benim için çok değerli ve anlamlı olan ikinci kişisel sergime hoş geldiniz. Yeşilçam sanatçılarının fotoğraflarını ipek böceği kozası kullanarak süslediğim, ayrıca Bursa'mızın dağ yörelerinin tarihi kadın başlıklarını kozayla taçlandırarak size sunduğum bu sergide ilaveten Nazım Hikmet'in Bursa cezaevinde yattığı yıllarda kendisinin yapmış olduğu el işlemesi bir eserini hikaye olarak siz sanatsever dostlarımın izlemine sunacağım. Amacım Bursa İpek Böceği kozasını unutturmadan gelenek ve kültürümüze sahip çıkmak. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in ışığında yetişmiş bir sanatçı olarak sanatımı sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Kesiyoruz. Hayırlı olsun.
Düşündüm ve bu proje aklımdan geçti. Ee, orijinal halleriyle güzel oldu. Gerçekten koza. Ne? Gülşen Öyleymiş.
Bunu mu?
Evet, bu desen çalışmış. İpekten kendi tasarımı olan bir e, deseni. Ben de bunu hatta Güney Özkılınç'a